Herkese selam. Ben Yunus Emre. Bugün tekrardan Critical Ops oynuyoruz arkadaşlar. Ölüm oyunu ölüm oyununa girdim. Ee, önceki videomda e, şöyle demiştim, hani otuz kill, hadi hedefimiz otuz kill demiştim ve ben yirmi altı kill toplayabildim. Abi dur, daha yeni başladık ya. Bu sefer otuz kill'e inşallah ulaşacağız arkadaşlar. Ve daha fazla video için aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler dilerim. Daha yeni başladık, hemen öldük ya. Oo. Ama biz de güçlüyüz ya. Hadi biz alırız. Bir de şunu fark ettim. Videolarda e, heyecanlandığımda veya e, bazen çok konuşabiliyorum. Kusura bakmayın. Ya kelimesini çok kullanıyorum. <laughs> Ona dikkat edeceğim ama iyi başladık ya. Güzel gidiyoruz yani. Lan o neydi? Korktum. Ben öldürdüm değil mi onu? Aynen, tamamdır. Devam. on bire sekiz yeniyoruz. yedi dakikamız kaldı. Şu taraf. Lan abi ne pusmuş ha. İyi pusmuş yani. Lan. Of. Böyle gidersek olmaz ama. Yani otuz kill unut.
Panda, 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 panda.
Müthiş ya, böyle işte böyle.
I got broads in Atlanta.
Böyle oynayacağız.
Just to lean the family.
Hmm, çıksam var ya. Havada havada öldürdüm havada. <laughs> Korktum. <laughs> Görmedim, korktum. Abi dur abi. Ne oluyor birader? Şu taraftan biri gelecek ama dur. Gelebilir yani. Gördü bile. Aha, ben öldürebilirim herhalde bunu. Neyse, o ölmüş zaten. O da ölmüş. Lan bana ne kaldı? Ben kim öldüreceğim? Şurada kimse var mı?
Свой скилл, делаю стиль, работаем.
Gayet iyi. Böyle devam. Lan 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 lan. Ah be. Tam sıkamadım ya. Dur abi dur. Adamlar nerede lan? Ha. Şurada biri var mı? Yok. Tamam. Orası hep dolmuş. Of of of. Müthiş müthiş müthiş. Tamam. Gayet iyi.
Lan adamlar arkamda, ben hep oraya bakıyorum ya. Tamamdır. Orada biri var mı? Şu mermiyi bir değiştireyim de. Şurada yoklar sanırım. Hadi bir de şu, şurada şöyle hepsini bir öldürsem. Deseni güzelmiş. Nereden sıkıyorsun ki? Ben seni görmüyorum abi. Ha, hadi bakayım. elli biri elli ikiye kırk üç yeniyoruz. dokuz sayı üstünüz. Kafadan mı indirmişim? Abi hiç fa- fark etmiyorum da. Neredesin lan? Görmedim ki seni. Arkamı döndüm. Şimdi ben en son şurada mı ölmüştüm? Herhalde. O zaman. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Nobody ever gon' challenge me.
Nasıl bir şeydir be?
Starting my week on a Sunday, and then they can make it a one day.
Neyse.
I just been ready to take off, waiting my turn on the runway.
Güzeldir ya.
Never be turning around, never be turning around, ayy.
Ay! Tam kafadan öbürünü vuramadım ya. Neredesin lan? Geber. Hadi bunu öldüreyim. Çok iyi, çok iyi. Abi ben gayet iyi ilerliyorum. Gayet iyi ilerliyorum. Bunu da öldürdüm. Şov yapıyoruz, şov. Aa, bunu da öldürdüm. <laughs> Abi ne oluyor? Şu an çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Harbiden gayet iyi gidiyoruz. Geber. Oha, o ne yaptı lan öyle? Bacakları tahtaya girdi lan. O neydi? Ben bir şey diyeyim mi? yüzde yüz geçtim. otuz kilo bence geçmişimdir. Ya bırak ki vurayım işte ya. Üf. Orada biri olabilir. Ama arkadan gelecek. Aynen. Gel bakayım gel. Tabancayla mı öldüreceğim beni? Dur, dur. Lan. Ne oldu lan orada? Oyun bug'a falan girdi herhalde. Bir şey oldu ama.
Neyse, ben harbiden çok eğleniyorum ya. Hele ki hem yeniyoruz hem de iyi bir kill topladık. Tabi bakmadım. E, maç sonunda bakacağım kill'e. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur arkadaşlar. Ve daha fazla video için tekrardan söyleyeyim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. De adam daha tam doğmamıştı ki ya. Burada kimse yok. Ben bir de karıştırıyorum kimler, hani mavi takımla bizimkiler nerede doğuyor. Tam karıştırıyorum. E bir zahmet sık indir yani. Abi müthiş ilerliyoruz ya. Harbiden çok iyi gidiyoruz. Gayet iyi. Şunu da öldüreyim. Müthiş. Tamamdır. Lan orada. Bazen harbiden görmüyorum kim nerede, nereden sıkıyorlar. Şurada biri var mı? Ne oldu ya be?
Baller meine Packs, die Texte für die Neider, Jacke mit Pelz, die glänzt vom Designer.
İki kişi, iki kişi çok iyi. Bayağı iyi. Bu oyunda harbiden çok iyi bir oyun zaten. Evet, öldüremezdim yani. Hem mermi yeniliyordum hem de iki kişi vardı. Hani biri tam doğmuştu da diğeri tam şey olmamıştı. Neyse tamam tamam. Sıkıntı yok. Hadi onu da öldüreyim. Tüh be, olsun olsun tamam. yedi saniye kaldı. H P on iki. Ölebilirim. Ah be, öldük. Sıkıntı yok. Tamamdır. Bırak. Breach went.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing.
Hadi bakalım. Ya ben bence birinci oldum ve otuz kilo da geçtim.
I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine.
Hadi arttıralım hemen.
Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined.
İşte bu be, otuz dört kill.
I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things.
Müthiş geçtik. Bir dahaki videoda hedefimiz kırk kill olsun arkadaşlar. Her, her videoda böyle başardığım zaman arttıracağız. Müthiş başladık. Bu arada rütbem dört yıldız değil mi yani? Gümüş falanım, ben tam bilmiyorum. Yorumlarda yazın. Gayet iyi. Mesela ben on yedi kere ölmüşüm. Ee, adamın rütbesi benden iyi. O, onu biliyorum o kadarını da. otuz üç kere ölmüş. otuz dört kere vurmuşum. on yedi kere ölmüşüm. Yani ben Harbiden iyi. Gayet iyi. Diğerlerine göre daha iyi. Çünkü önceki videoda yirmi altı kere vurdum. yirmi iki kere mi yirmi bir kere mi öldüm. O fazlaydı ama bu sefer gayet iyi başladık. E, kill sayısını umarım diğer videoda biraz daha arttırırız ve çok daha az ölürüz arkadaşlar. Neyse. E, bu video burada bitsin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Umarım e, siz de çok eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Ve daha fazla video için aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. E, hepinize çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.